Şöyle zannederiz İslam literatüründe. Hani melekler Allah'ın yanındadır. İşte aynı ortamda bulunuyorlar. Hani Allah onlara işte haşa bir tahta oturuyormuş da etrafında meleklere de durmadan emirler veriyor. Onlar da iniyor aşağıya dünyaya, uzaydan gökyüzünden iniyorlar aşağıya. Bize işte bizi bir şekilde yönetiyorlar gibi gibi. Fakat baktığımız zaman Allah-u Teala zaman ve mekan kavramının dışında. Yani o küre dedik ya. Şimdi küre diyorum da yanlış anlamayın. Küre değil, bu kare de olabilir, küp de olabilir. Onun şeklini ben bir şey olarak, cam küre olarak hafızanızda canlandırın. Şeklinin ne olduğu önemli değil. Önemli olan burada mana önemli. Yani şekilden ziyade iç ve dış alemden bahsediyorum. Bu kürenin içi, çünkü İbn Arabi de küreden bahseder. Ben de bilerek küre söyledim. Belki vardır bir bildiği. Bu kürenin içinde bildiğimiz madde alemi var. İçinde az önce söylediğim gibi ışığın olduğu, toprağın, ateşin, havanın, suyun, plazmanın ve toprağın her çeşidi, ateşin her çeşidi, ışığın her çeşidi, her frekansı, işte ne bileyim havanın her çeşidi. İşte hava dediğimiz zaman değil mi? Bir sürü gazlar var, toprağın farklı halleri var gibi. Işığın da farklı halleri. Allah nasıl bizi topraktan yaratmışsa, toprağın özünden yaratmışsa, hani içinde o karbon olan, bize bir protein haline getirip böyle bir et kılıfı haline getirmişse, ışığın frekansından da o neyi yaratmış oluyor Allah-u Teala? Melekleri. Cinleri de diyoruz ya, görünmeyen ateşten yarattı. Cinler de farklı bir ışınımdan yaratılmış varlıklar. Ha, bunların hepsi neyin içinde? O kürenin içinde. Kürenin içinde hangi alem var? Allah-u Teala'nın madde alemi. Bildik, madde alemi var. Ha, ne kadarının dolu, ne kadarının boş olduğunu sonra tartışırız. Ne kadarı esir maddesi, ne kadarı dolu madde hali, kütle halinde. Ama kürenin dışında ne var? Kürenin dışında da mana alemi var. Aslında mana aleminden ziyade Allah'ın arşı dediğimiz, değil mi? İslam'da, İslam literatüründe Allah'ın arşı var. Ha, burada melek var mı? Yok. Burada melek bulamazsın. Burada Allah'tan başka hiçbir şey bulamazsın. Burası bize göre madde anlamında yokluk alemi ama Allah'a göre Allah'ın bulunduğu, fakat hiçbir şeye, yarattığı hiçbir şeye benzemediği bir alem var. Bizim oraya gitme olasılığımız var mı? Yok. Hatta mesela Miraç'tan hatırlayın. Miraç'ta bile Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi Allahu Teala'nın yanına götüren Cebrail Aleyhisselam bile ne diyor?
Ya Muhammed diyor, ben diyor buraya kadar bitti. Ben buradan, yani o kürenin sınırına gelmiş, kürenin ötesine ben geçemem diyor. Çünkü yani şey gibi düşün, bugün denizin dibinde ne kadar kalabilirsin? 5 dakika sonra boğulur ölürsün. Allah'ın mana alemi, arşı, kürsüsü, yani Allah'tan başka hiçbir şey yok. Peygamber Efendimiz o kürenin sonuna geçiyor. Kürenin sonuna geçtiği zaman Cebrail de geride kalıyor. Nerede? Madde aleminde kalıyor. Allah-u Teala sadece Habibi olan Resulullah'ı sallallahu aleyhi ve sellemi kürenin dışına çıkarttırıyor. İzin veriyor. Ama hatta neye kadar izin veriyor? Yanına kadar da izin vermiyor. Kendisi demesine göre Peygamber Efendimizin ne diyor? Arada 70 bin perde vardı diyor. Şimdi yüce bir varlığın ilmini, kudretini, ne bileyim yani o azametini, o alametini yanına bile yaklaşamayacak 70 bin perde gerisinden takip edebiliyor gibi düşün. Yani demek istediğim, Peygamber Efendimiz'i sadece bu kürenin, madde aleminin dışına çıkmasına izin vermiş Allahu Teala. Başka hiç kimseye, yani en sağ kolu dediği Cebrail, kutsal ruh dediği, hatta Kur'an-ı Kerim'de över kendisini, çok kudretli diye kendisini över Cebrail Aleyhisselam'ı. Ona bile ne demiş? Sen demiş madde aleminin varlığısın. Bitti. Ha, bu ne demek biliyor musun? Bu şu demek oluyor. Biz Allahu Teala ile, bizim Allahu Teala ile irtibatımız nasılsa Cebrail, Mikail, Azrail, İsrafil'in, hatta diğer bütün madde alemindeki bütün varlıkların Allah ile olan irtibatları aynı şekilde. Yani şöyle bir şey yok. Hani Allah Cebrail'e birinci elden git kulum işte falancaya vahiy indir demedi. Zaten Cebrail Aleyhisselam'ı nasıl arıya vahyettiği zaman arı daha yaratılmamıştı. Arıyı yarattığı an vahyediyor ona. Yaratmadan vahyetmiyor ki. Yarattıktan sonra vahyetmiyor. Yaratmadan önce vahyetiyor. Neye vahyediyor? Yani DNA'sına kodluyor onu. Neyi kodluyor? Bal yapmasını kodluyor. Aynı şekilde Cebrail Aleyhisselam'ın da yarattığı an o ışık frekansı gibi bir bilmediğimiz kavramlar bunlar. Yani bugün bildiğimiz kavramlarla konuşuyoruz. Şimdi bu mealler de aynı arkadaşlar. Şimdi yükseltilmiş tavana andolsun diyor, Beyt-i Mamur'a andolsun diyor ama şimdi adam 1000 yıl önce, ben mealcilere kızmıyorum. Yanlış anlamayın. Mealcilerle benim problemim yok. 200 yıl önce havada uçan teneke olacak, içinde 150-200 kişi yolculuk yapacak diye bir kavram yoktu ki. Uçaktan bahsediyorum. Şimdi 200 yıl önce bir adam Fatih Sultan Mehmet'e desen ki havada uçan tenekeler olacak, içinde 150 kişi olacak. Anlamaz, mevzuyu anlamaz. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de böyle Kelimeler böyle işaretler var. Fakat 1000 yıl önce, 500 yıl önce, hatta 100 yıl önce bile, yani Elmalılı Hamdi Yazır bile Nuh'un gemisinin biliyorsunuz o zamanki en teknolojik gemi buharlı gemi olduğu için onu bir buharlı gemi gibi lanse etmiş. Tandırı kaynadığı zaman, yani ne demek, bir kazanı var, içine kömür atmış da Hazreti Nuh Aleyhisselam işte yürümüş gemi de öyle kurtulmuş. Ama diyeceksiniz ki sen de bugünkü teknolojiye göre yorumluyorsun. Evet, ben de bugünkü teknolojiye göre yorumluyorum. Belki de bir 100 yıl, 200 yıl sonra çok farklı bir araçlardan, çok farklı teknolojilerden bahsedeceğiz. Allah-u Teala yükseltilmiş tavana diyor, Beyt-i Mamur'a diyor. Mesela yükseltilmiş tavana geçelim. Yükseltilmiş tavana derken burada da neyden bahsediyor? Yeryüzünü şimdi mevcut bilim sistemi var. Mevcut bilim diyor ki dünya küre. Küre diyor gerçi, armut şeklinde de diyor. Kafasına göre takılıyor, o ayrı mevzu da. Şimdi dünyayı küre olarak söylüyorlar ya, bir diyorlar ekvatordan şişik, yok şöyle yok böyle derken ben küre olarak ele alırsam şimdi küre diyor ve güneşin etrafında dünya dönüyor diyor. Bunu söylediği zaman da yıldızları, gezegenleri Samanyolu galaksisinin içinde olan bir sistem olduğundan bahsediyor ve farklı galaksiler var diyor gibi gibi. Ne oluyor biliyor musun? Hani ilkokuldan beri bize şey yapıyor deriz ya, sublim yapa yapa beynimizi manipüle ede ede ede. Şimdi gel gelelim, ben şimdi size yıldızlar levh-i mahfuzdur ve her yıldızın ayrı bir frekansı vardır. O ayrı frekans farklı dizilimler eşliğinde beni, insanları, yeryüzünü, doğayı, tabiatı, hayvanları, dağları, deryaları etkiler. Neyle etkiler? İşte mesela savaş çıkarır. Mesela bir yerde deprem oldurur. Ha, bunların da neyi vardı? Görevlileri var. Bunları da yapan neler vardır? Sistemler var. Ha, melekler. Bunlar nedir? Yani ışığın farklı boyutları. Işığın farklı boyutları vardır. Onlar şeye gelir, dile gelir diyeceğim de dile gelmiyor. Frekans göreve geliyor. Yani atıyorum Mars'la Jüpiter bilmem ne dizilimi oluyor. Öyle bir derece açı oluşuyor. Hani astrologlar daha iyi bilir bunları. Öyle bir açı oluşturuyor ki bu iki dizilimle Mars'ın yaymış olduğu, yani içinde kodlandığı bir, diyor ya satır satır yazılmış kitaba diyor ya, satır satır yazılmış derken işte o yıldızın hani ruhuna, kendi ruhunun frekansıyla harmanlaman için, özdeşleştirmen için senin de o göremediğin yıldızı ruhunun da görmesi için kendini ona ne yapman lazım? Eşitlemen lazım. O frekansla o frekansı eşitlemen lazım. Onun için bazı neler var? Arınma teknikleri, ritüeller. Mesela işte abdesttir, namazdır, oruçtur. Sen ruhunun frekansını, hani aura dediğimiz, sen bunu o Göklerden gelen yıldızların güzel esmalarının ışınlarını vücuduna çekebilmen için kendini onlarla eşitlemen lazım değil mi? İyiyi iyi çeker, kötüyü kötü çeker hesabı. Sen şimdi kötü düşünceyle, hep böyle kötü ahlakla ne yapmış oluyorsun? Kötü frekansların, yani levh-i mahfuzdaki kaza, bela, musibetleri üzerine çekmiş oluyorsun. Şeytanları, ifritleri üzerine çekmiş oluyorsun. Aurasını güzelleştirir. Kendini o yıldızlarla eşitleyebildiği kadar eşitler. Buna biliyorsun İslam literatüründe mertebe denir. Sen mertebe, hani Allah'a yakınlık, ameni olmaktan bahsediyorsun. Sen ona yaklaştıkça o ışıkları da daha güzel alırsın. Yani şey var şimdi, elinde bir tane şey, yağmur yağıyor. Sen şemsiyeyle dışarı çıkmışsın. Ya benim üzerime bir tane damla gelmedi. Yani rahmet gelmedi. Bir bereket gelmedi. E kardeşim şemsiyeni açmışsın sen. Yani epifiz bezini kapatmışsın. Epifiz bezin o kadar kararmış. Hani kalp gözü dediğimiz o epifiz bezi var ya. O epifiz bezini o kadar karartmışsın ki sen gökten şakır şakır rahmet yağsa, bereket yağsa, ilim yağsa sen dünya malına tapmaktan, dünya malına kendini kaptırmaktan olayın farkında değilsin. Kadir gecesi dur şurada yalandan iki rekat namaz kılayım. Böyle yağacak gökten bütün nurlar sana yağacak. Şu enerjini bir arın, arın. O kötü enerjiden bir arın. Değil mi? Abdestimizi alalım. Namazımızı kılalım. Orucumuzu tutalım. Bunları yapmamız lazım ki biz o yıldızlardan gelen, yani arınma ve ritüel. Bunları yapmamız gerekiyor ki epifiz bezini de açmak için düşüncelerimizi de arındırmak gerekiyor. Sadece bedenle de bitmiyor bu iş. Ruhun arınması da önemli. Yani sabaha kadar, akşama kadar para kazanacağım diye insan ne kadar arınabilir ki ruhu? Ya da mana alemine ne kadar yakın olabilir? Rüya görse o rüyanın manasını ne kadar anlayabilir? Şimdi esir maddesi karanlıkla ilişkilendiriliyor. Karanlık olması gerekiyor. Çünkü mesela peygamberlerin çoğu genellikle bunlar geceleri dağların tepelerinde genelde karanlık ortamlara kendilerini inzivaya çekerler. Neden karanlık ortamlara inzivaya çekerler? Karanlıkta esir maddesinin en aktif olduğu, en yoğun olduğu andır ve senin levh-i mahfuz ile, yıldızlar ile ve beyt-i mamur ile kısacası Allah'a yakın olmaktaki en yakın andır, en müsait andır. Öyle söyleyeyim. En müsait an karanlıktır. Mesela deriz ya işte kalp gözünü açmak için güneş ışığını içine çek. Epifiz bezini harekete geçir. DMT hormonunu vücuduna salgılat. Ondan sonra karanlığa git düşün. Karanlıkta ışığı bul. Şimdi Ali İmran suresinin 191. ayetine baktığımız zaman çok güzel bir ayet var. Der ki: Ali İmran suresinde onlar diyor, Bismillahirrahmanirrahim. Onlar ulul elbab, lüblerin, Allah'ın sır hazinelerinin sahipleri demiş. Yani düşünen insandan bahsetmiş. Allah'a yakın olmaya çalışan insandan bahsetmiş diyor. Onlar diyor ayaktayken, otururken, yan üstü yatarken daima Allah'ı zikrederler. Ve göklerin ve yerin yaratılışı hakkında tefekkür ederler. Yani düşünürler. Ve derler ki ey Rabbimiz sen bunları batıl olarak boşuna yaratmadın. Sen subhansın. Artık bizi ateşin azabından koru. Bu ayet çok güzel bir ayet. Şu anlamda güzel bir ayet. Her ayet güzel ama. Şimdi burada diyor ki Allah diyor, onlar diyor ayaktayken, yani her halde yemek yerken, otururken, kalkarken kafaya o kadar takılmış ki bunların diyor. Allah'ım diyor, bu diyor gökleri diyor, yeri yaratılışında diyor. Ya nasıl yaratmış? Bunun peşine düşmüş adam. Uğraşmayın diyor. Dünya malıyla uğraşmayın. Bırakın diyor. O sizi oyalıyor diyor. Şeytan onunla sizi kandırıyor diyor. Düşünün diyor, düşünün. Hadi diyeceğiz ki ne yapalım, aç mı kalalım? Ya aç kalmazsın. Sen tefekkür et, düşün. Gökten sana sofra iner ya. Allah bunun şeyini, garantisini veriyor sana. Patronun nasıl ay sonu? Sen bir ay çalışıyorsun. Sana bir aylık maaşını peşin mi veriyor patron? Ne zaman veriyor? 30 günü dolduruyorsun. Ayın biri geliyor. Dur bakayım diyorsun, maaşlar yattı mı yatmadıysa ortalığı ayağa kaldırıyorsun. Ne yapmışsın? Tefekkür etmişsin. Biliyorsun ki bir ay sonra maaşını bana patron yatıracak. Ama ne yapacaksın? Allah'a öyle tefekkür etmiyorsun. Hepimizde var bu. Hepimizde var ama yapmamamız lazım. Burada diyor ki onlar diyor göklerin yerin yaratılışı hakkında tefekkür ederler. Der ki sen bunları boşuna yaratmadın. Bitti. Yani ne kadar anlarsan sistemi o kadar tekamül geçirirsin. Gelelim tekrar Tur suresini tamamlayalım arkadaşlar. Biraz uzun bir video oldu ama. Dediğimiz gibi yükseltilmiş tavan. Tekrar etmemiz gerekirse satır satır yazılmış kitap yıldızlardır. Onlar içinde Bismillahirrahmanirrahim içinde yazılan sayfalar da yayılmıştır. Yıldızlar yayılmıştır. Ondan bahsediyor. Her biri bir koddur. Her biri bir etkidir. Yeryüzünde her şeyine, sadece yeryüzüne değil, göklerin kendisine de etkisi vardır. Kendi içlerinde de bir etkileşimleri vardır. Beyt-i Mamur bu olayın anakartıdır. Etrafında melekler gereksizlere boş boş dönmez. Bir mana için bilgileri alıp saçarlar. Yıldızlara dağıtırlar. Dolu denize diyor bak burada. Dolu denize andolsun. İşte o dolu deniz dedi aslında bildiğimiz sudan bahsetmiyor.
Kainatın şeyi hani background mı diyorlar, arka planı. Arka planı bir kere karanlık yapmış Allah-u Teala. Onun üzerine ne derler ona? Tabloyu oluşturmuş. Resmi onun üzerine çizmiş. Background simsiyah, kapkara, karanlık. Onun üzerine Allah-u Teala ışığı, güneşi, ayı, gezegenleri, yıldızları, levh-i mahfuzu, beyt-i mamuru, yeri, yer ne? Aşağıların en aşağısı. O mevzulara giremedik bak. Diyor zaten ya, aşağıların en aşağısı. Neden? Çünkü gökten, levh-i mahfuzdan, yıldızlardan emirler iner de inerler. Neyle? Işıklarla, ışınlar. Gördüğümüz, görmediğimiz ışınlarla. Şu anda mesela gündüz vakti güneş öyle bir ışık saçıyor ki. Fakat bir tek güneşin ışığını görüyoruz. Oysa şu anda var ya, gökte Sirius'undan, Aldebaran'ından, bir sürü yıldızdan yeryüzüne şakır şakır yıldız yağıyor. Yağmur gibi yıldız yağıyor diyorum. Işık yağıyor. Işınımlar yağıyor. Karanlıkta bile görmüyoruz. Çünkü gözümüz onun dışında. O kadar geniş görmüyoruz yani. O yüzden onlar bizi etkiliyor. Her düşüncelerimizi bile etkiliyor. Aynı MK Ultra adam uyduyu koymuş oraya. Şimdi uyduyla bizi ne yapmaya çalışıyorlar? Bazı frekanslar, işte bazı sıkıntılı, zehirli frekanslar var ya, o frekansları kullanarak beynimizi şimdi ne yapmaya çalışıyorlar? Zihnimizi delirtmeye çalışıyorlar. Düşünemeyen, sağlıklı düşünemeyen bireyler haline getirmeye çalışıyorlar. Beyin frekanslarımızı bildiğin absorte etmeye çalışıyorlar, mahvetmeye çalışıyorlar. Devam edelim. Şurada bitirelim. Muhakkak ki Bismillahirrahmanirrahim. Muhakkak ki Rabbinin azabı mutlaka vuku bulacaktır. Yani demek istiyor ki muhakkak ki bu sistem, bu levh-i mahfuz, yıldız sistemi, bu yer gök mutlaka bir gün sona gelecek. Onun azabı def edecek yoktur. O gün gökyüzü şiddetle sarsılıp sallanır ve dağlar seyir halinde yürür. Yani o artık bir saatten sonra bu sistem levh-i mahfuz son kodunun son satırını işleyecek ve kıyam dediğimiz o son hesap günü yaşanacak. Yerler gökler yok olacak, birbirine karışacak. Artık ondan sonrasını gene Allah bilir. Diyorum, burada kapatıyorum. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.